Kai Kara France niye tuhaf tuhaf hareketler yapıyor?
Yam yam çünkü o.
Oğlum Dana White'la uğraştırmayın lan beni. <laughs> YouTube'dan kaçak M M A yayını.
Bir de yüzünde göstermiyor. Bize suç atacak.
Şimdi başlıyor benim maç. Hızlı başladılar ha. beş round gitmez ama bu maç ya.
Gider gider.
Pantoja bu akşam derdi hızlıca maçı bitirip eve gitmek. Oğlum o double dot falan M M A bilmiyorsunuz diyen çocuk neredesin lan?
Bedo bilerek kamerayı açmıyor. Çocuk onu yakalarsa döver diye.
<laughs> Hadi hadi. Money is coming. Money is coming. Para yolda.
Ya bu maç kesin geliyor.
Maçtan önce saçma sapan hareket yapan herkes U F C'de maçı kaybetmiştir. Kara France'da yok dilini çıkarıyor, yok dans ediyor, yok bir şeyler yapıyor falan. Gerek yok hocam böyle şeylere.
Libon.
bir sıfır. Oğlum Pantoja Topuria Oliveira maçını izlemek istediği için bu maçı erken bitiriyor.
Bugün en güzel şey neydi biliyor musun? Moicano'nun cooked olması.
Moicano hak etti ya. Daniel Berush. <laughs> Nasıl Daniel Berush? <laughs> Yeni adam yarattı. Oo.
Öyle biri varmış gibisin.
Biletlerin bedava olma ihtimali var. Fakir Tom orada olduğuna göre. Aga adam şey sadece dışarıda U F C kıyafetleriyle geziyor. Oğlum biriniz de mi M M A bilmez lan?
Aga F M için Pantoja'nın çok ayrı bir değeri var oğlum. İlk tahmin videomuz Pantoja'ydı.
Evet oğlum bir, bir buçuk yıldır böyle her maçına tahmin yaptığımız tek adam Pantoja. Sen hep böyle kasıntı mısın?
Oğlum hani bu adamın takedown defansı iyiydi falan diyordunuz. Güreşi iyiydi.
Ben öyle bir şey demedim. Geliyor, geliyor, geliyor. bin sekiz yüz lira geliyor. Olaylara böyle yaklaşırım dostum.
Pragmatik.
Yes! Money is coming. If my dad can populate this world, I can populate too. Bugünün kazananı ben oldum ha. Evet.
Respect bro. Ben burada
Hani bu kupon tutmazdı lan. Bu, bu, bu kupon tutsa Kemal domalacağım demişti. Kemal hadi lan. Hadi. <laughs> Hadi.
Pantoja'yı kutlamak yerine Bedo'yu kutluyorum. Bedo'nun yaptığı daha iyi başarı. Pantoja bu maçları tutturamaz büyük ihtimal.
Merab fena döver ama Pantoja'yı. Allah razı olsun Pantoja abimden.
Oğlum adam bir yumruk bile atamaz lan.
Pantoja D J'ye geçmiş lan. En fazla maç kazanan flyweight'te adam olmuş. Ali iki dakika geride.
İkisi de geri adım atmıyor diyordum. Topuria geri adım atmaya başladı. Oliveira'dan takedown denemesi ve yüzde yüz baskı. Oliveira Topuria'yı yere aldı ama Topuria üstte. Oliveira'nın gözü kanıyor. Topuria crucifix'i aldı Oliveira.
Ne ara kanattı onu öyle ya?
Oğlum Oliveira'nın nasıl gözü patladı hemen ya?
Yanlışlıkla kanadı herhalde değil mi?
Bilmiyorum, şey eldiven falan gelmiş olabilir. Leg lock'la tekrar yere aldı Oliveira Topuria'yı. Şu an sırtını almaya çalışıyor.
Çok güzel.
Oliveira sırtının üstünde izliyor.
Klasik Oliveira hamlesi.
Sol sağ jab çok fena sert vuruyor. Çok sert vuruyor.
Topuria yere gitmek istemiyor değil mi?
Ama bir şey diyeceğim. Topuria improve etmeye başladı.
Aa! Aa yuh!
Oo. Yuh. Ananı sikeyim, ne oldu lan orada?
Yine çayını içti amına koyayım. Ilia Topuria round bir Charles Oliveira'yı knockout etti.
Çok basit gösterdi ya.
Aga Osman gibi katlandı Oliveira. Round bir knockout.
Çok basit gösterdi.
Oğlum ne alakası var kafayı? <laughs> Oğlum çok kolay gösterdi ya.
Yere nasıl serdi lan öyle? Aga adamın yumrukları çok sert.
Aga ben Oliveira'nın hiç bu kadar kolay gösterildiğini görmedim.
Topuria'nın power'ı different amına koyayım.
Çok kötü ya Oliveira'yı yerde böyle görmek.
Bu siklette işleyip işlemediğine dair hiçbir şüphe yok. Ya Arman ya Paddy ama hep herkesin görmek istediği maç İslam, book it now.
Nasıl bir...
Aga çok kötü düşürdü ya.
Bu nasıl? Oliveira'ya üzüldüm ama.
Oğlu için şampiyonluk kazanamadı.
Aga çok fena dayak yedi.
Çekişmeli geçiyordu. Son on saniye kala hatta ben de dedim şu an Topuria improve etmeye başladı. Çünkü aga herkes bak bütün dövüşçüler kendi stiliyle, kendi game planıyla oyuna geliyor ama Topuria her zaman geriden başlayıp sonra bir noktada switch on ediyor ve e, karşıdakinin stiline adapte etmeye başlıyor ve zaten yaptı yani. Oliveira'nın çıkardığı yumruğu slip edip çok fena bir tane kroşe koydu ve bitirdi. Arman var, Paddy var, İ- İslam var.
Bence İslam kilo alırsa inmez bir daha ya. Çok zor olur bence.
Oğlum bu adam benden bir yaş büyük ya. Ne yapıyorsun?
İlk roundda bitti amına koyayım. Böyle dördüncü, üçüncü dakikada falan bitti.
Oliveira'nın suratı çok kötü duruyor. Du- Dudağının şurasında ketçap izi var amına koyayım.
Double champ.
Topuria hiç şaşırmadı aga. Adam harbi ne dediyse onu yapıyor.
Jake Paul maçı hala devam ediyor.
Oğlum Paddy ne kadar kötü giyiniyor ya.
Aspinall o siklette punch slip edebilen tek adam.
Armını falan da döver Topuria. O yumruklardan kaçamazlar.
Arman ne demiş bak. İleyi bitirebilirim bu kadar basit ve o da bunu biliyor, bu yüzden benden kaçıyor demiş.
Mantıklı payı var.
Bitiremez ya.
Ya bitiremez de Kemal'in dediği gibi zorlar bence. Ama yine Topuria'nın yenme şansı var.
Bir şey diyeceğim, Paddy kocamanmış. Ben Paddy'nin bu kadar da büyük olduğunu düşünmüyordum.
İlya'nın Max Holloway, Volkanovski ve Charles'a yaptıklarını koymuşlar. This is terrorism demişler.
Doğru. Ama hepsini de yerden hakaret etti şaka gibi.
Efsanelerle taşak geçiyor herif ya.
Oliveira için üzüldüm de bir sonraki ma- bir önceki maçtan sonra dersimi aldım amına koyayım. Yine Max'in böyle Topuria'yı döveceğini düşünüyordum da.
Bence vücut yapısı da farklı aga böyle. Kemik yapısı full kemikten oluşuyor bence herifin.
Kemiği bilmiyorum da harbi kasları çok impressive. Şey gibi mesela Volkanovski'yi görmüşsün, tamam mı? Böyle aa, featherweight'te e, başarılı olan vücut tipi bu. Ama mesela böyle buna işte böyle mükemmel boxing'i ekleyip biraz daha kaslı olabilsem manyak olurdu falan der ya biri. Sonra sen de şey dersin, keep dreaming motherfucker. Böyle sanki biri öyle bir dövüşçü yaratıp U F C'ye sokmuş gibi amına koyayım Topuria'yı.
Aynen.
Laboratuvar faresi. Main event başladığında odanın içinde ben.
Çok üzgünüm.
Olsun Salih, hayatta böyle anlar var.
Ben Topuria'yı sevmiyorum. Size söylüyorum. İnşallah İslam onu boğacak.
Dövüşçüleri dö- kendi dövüşlerini satmaya çalıştıkları için veya işte böyle daha popüler olmaya çalıştıkları için sevmemeyi anlamıyorum. Mesela Jon Jones, mesela McGregor, bu herifler gerçekten suçlu, kötü adamlar ve ellerine geçen herhangi bir gücü ve herhangi bir parayı anında kötü niyete e, kullanmaya müsaitler amına koyayım. Ama mesela Bro, aile adamı diyor ki sadece reka- şey e, competitive trash talk yapıyor sadece.
Kokain.
Diyor ki ilk roundda knockout edeceğim. O herifi çok seviyorum. En büyük fanıyım ama maalesef uyutacağım onu falan diyor.
Doğru.
Ama ben kimseyi sevmek zorunda değilim, öyle düşün.
Charles'ı yerde görünce Salih.
<laughs> Bundan da kötüydü. Abi şunu şeye şok oldum bak. Tamam, bu adamı zaten nakavt edeceğini biliyorduk. Ama bu kadar erken beklemiyordum. Adam terlemedi bile aga. Büyük ihtimal terlediyse de arkada terlemişti Guram'la çalışırken.
Yok aga. Ben üçüncü round demiştim de herif hiç oyalanmadı. Adamın Pantoja'dan daha çok acelesi varmış.
<laughs> Pantoja izleyip ne demişti?
Pantoja izleyememişler. Arkaya gidip soyunup giyinir, giyinmeye geliyordur. <laughs> Yetişememiştir. Adamın ringe çıkış şarkısı ne kadar iyi.
Ay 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 ay.
Ay ay amor.
Topuria hiç kampa girmeseydi, böyle girseydi ne olurdu? Yine alır mıydı?
Oğlum abartma.
Bence alırdı oğlum yine.
Tam da bu mental jimnastik şeye benzemeye başladı. Babaannemin tekerleği olsa bisiklet olurdu. Olay şu ki bir tane timeline var ve herhangi bir hipotez yapınca direkt babaannemin bisiklet olduğu ortaya çıkıyor.
Hadi Bedo sirkeci de tavuk döner ye.
Ben uyuyacağım şimdi dostum.
O koşuya gitmiyor. Pussy, bedo pussy beyler, bedo pussy.
Neyse.
Görmek, hiçbir haber görmek istemiyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Hayır lan, outro yapacaksan düzgün outro yap.
Benim hatıram bu oğlum.
Charles tutanlar e, cry more, cry louder amına koyayım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, su için, kolaya kaçmayın.